Ver sana zahmet. <laughs> Bluetooth'un şifresini.
Olur olur.
Canını yerim. Hadi görüşürüz.
Gel, gel dayım gel.
Akşam çekelim ya. Akşam çekmeyelim mi?
Tamam gel.
Tamam gel hadi çekelim.
Gel aslan dayım.
Tut sigarayı. Tut şunu tut. Anam kafamı...
Ay pardon.
Dayı kafamı vurdum. Ver.
Bir dakika aşağıda daha iyi.
<laughs>
Kafana vurma.
Dur dayı bir saniye. Aslan dayım benim. Canını yerim. Merhaba de. Allah Allah. Kral.
<laughs>
Al dayım benim.
Eyvallah, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Dikkat olun kafaya.
Hadi.
Hadi oğlana gönderelim. Oğlana söyledim dedim.
Gönder oğlanı da gönder. Kafamı vurdum ya.
Aslan dayım var ol.
Nerede bebe?
Gitme buradan.
Eda'nın kardeşi mi? Arkadaşlar ne haber? Ben niye canlı yayın açtım lan? Eda'nın minnak kardeşi sen misin?
<laughs> Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Dağlar dağlar dağladı beni. Ey ahali.
Al yayın yap.
Merhaba.
Tanıt kendini. Eda'nın kardeşiyim.
Emir ben.
Abisin. Merhaba.
Merhaba.
Kendi kriterlerinden kendinden bahset biraz.
Teşekkür ederiz. <laughs> Öyle. e, Kendi başına bir insanım.
Evet dedi. Kaç yaşındasın?
on beş.
Sen lan on beş misin lan sen?
Evet, lise ikiye gidiyorum.
Vallahi ben bacağa kadardım. Abi ne yiyip ne içiyoruz ya. Ben kapatıyorum. İyi. Evet, Eda Sakız'ın kardeşi.
Merhabalar efendim.
Bu da benim kardeş.
Uykusuzdan var ya haş olmuşuz.
Hadi görüşürüz. Dur ben sigara.